Günaydın karılar. Hadi başlayalım diyeceğim de bugün yapacak bir şey yok. Müezza. Müezza. Şşt, Müezza. Şşt. Hayırlı cumalar karılar cümleten. Kuşlarımın yemi yok. Olanını attım. Anam ortada yok. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun annem? Hadi gel saçımızı boyayalım. O okumuş Kur'an'ını gitmiş. Yatağın üstünü değiştirmiş. Allah hiç çok uykum var. 9'da kalktım. Aa, ona bir tane tost yaptım gene. Sadece kaşarlı. Bir tane de kendime yaptım, yedim. Onu da TikTok'a attım işte. Oradakilere de atayım. Ha, dünkü ganimetler. Dün gece makarna istedi. Makarna yaptım. Anam 12'de geliyor ya eve. Hı, anca içiyor. Kendisi de banyo yapmış. Hadi bakayım. Ne yapalım şimdi? Sen dur, bir bardak çay alacağım. Boyalarımızı alalım. Tırnaklarımızı keselim. Anam zeytin peyniri yemiş gitmiş belli. Kalın bakayım siz, tarak getireyim ben kendime. Ondan sonra başlayalım. Siz de şurada kamera arkası yapayım. Ay, ben bir tişörtümü değiştireyim. Eldiven, krem, tarak. Tamam. Bir bardak çayımı alayım. Gel kızım, hadi gelin. Kedilerin kumlarını temizledim. Mamalarını verdim. Arkadakileri de sularını, mamalarını verdim. Tamamız. Bir de bunu annem bulmuştu. Onu közledim dün akşam. Yarısını yemiş. Başlıyoruz. TikTokçular ve YouTube'cular. Bir dakika. Neyse başlayalım ya. Saç boya abla, saç boya abla. Boyuyorum abla. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Saçlarımı taramayan ben. Bu bir reklam değildir. 62 500'e almıştım. Daha önce 9 numarayla hiç boyamadım. Zaten ne tutacak? En fazla hafif sarı, yani kıracak rengini, o kadar. Başka bir şey yok. Önce gel bakalım. Kendi hazırladığım krem ama hiçbir işe yaramadı. Daha beter oldu. <laughs> Ay ay.
Bu eldiveni bir sevemedim gitti ya. Acayip çok saç çekiyor. Annem yok. Ben saat 9.30'da kalktım. Baktım gelmedi. Af, bir tane tost yaptım yeter dedim. Her gün kızartmalara gerek yok. Ya 3 gündür tost yapıyorum. <laughs> Çok da güzel yapıyorum bence. Güzel yaparım yani. <laughs> Tamamız herhalde. Abla saç boyama videosu. <laughs> Ya saçtır işte, nedir, boya gitsin. Çok da önemli değil yani açıkçası. Hadi bismillah. Hayırlı cumalar demiş miydim bu arada? Bir kere de doğru yerden aç ya. Bakalım ne çıkacak. Kapak gri ise indirimde olan bu renk ve bir de kahverengi tonları vardı. Hala varsa gidin bakın kim marketlerde. Herhalde kalkmıştır. Ellerinde mi kaldı, ne yaptı bilmiyorum. Tarih de yok üzerinde bunların. İyice bir turunculuk yapacak herhalde. Olmadı 10 dakika bekletirim. Sadece siyahlar kırılsın. Kokusundan nefret ediyorum. Neyse, güzel güzel. <laughs> Fakirliğini belli et. Fakirlikle alakası yok. <laughs> Boya yani. Hı, bitti. Siz isterseniz alttan kesin, bilmiyorum. Öyle de hiç çıkmıyor. Öyle şeyde göründüğü gibi altı kesiyorsun, üflüyor falan çıkıyor. Yok, onlar tırıvır yalan yani. Kaç gündür saçımı taramıyorum. <laughs> Boyamayı bırak. Sevmiyorum. <laughs> Dün akşam yeğenimle resim atmıştım sarılarak. O arkasından görmediğiniz sarıldığım çocuk benim yeğenim. Daha 16 yaşında bu arada. Yani manita falan bulmadım. Dünden beri sırıtıyorum diye hepsine bir hal oldu. Ya gülüyorum sadece. Gülmeyek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güzel olur yani, ne diyeyim. Hayırlı cumalar. Ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi birbirinize karışın bakayım. Aferin. Sen de bu arada saçlarını aç. Artık tüyüm olmuşlardır. <laughs> Olmuşlar valla. Babaannem gibi. Banyo yapıp bir ay yıkanmıyorlar. O örgü öyle duruyor. Hatta yıkandıklarında bile iki örgü var. Hiç duruyor böyle, gitmiyor.
Ben doğarsam. Bu eldiven çok saç çekiyor demiş miydim? Oh. Millet böyle saçları olsun ister. Çıt çıt pıt pıt bir şeyler takar. Bende saç var, taramıyorum. Aslında saç uçtan taranmaya başlanılır ama. Aa! <laughs> Ay Figen. Aferin, tarama tarama. Yok kız, bu yatınca böyle oluyor. <laughs> Aslında hiç örgüden <laughs> alakalı değil. Sen bu eldiveni takmadan önce niye taramadın Figen? Sonra da pirinç suyu yapacağım. Boya işlemi bitsin. Hop. Güzelim. Çok güzelim. <laughs> Acılar önümde öldürür beni. Ah acılar. <laughs> Gidin acılar. Seni artık pirinç tarlası bile kurtaramaz. Tara tara saçını tara. Aman ne yapacağım tarayıp canım. Tarayınca kaderim mi değişecek? <gasps> Orada bir şey olmuş, karışıklık. Kızım gel gel anne. Aa, annenin saçını tara. İçimdeki çocuğu durduramıyorum. Ben sana tutsak, sen bana yasak. Gel günahlarla, korkularla gel. Ben savunmasız, çırılçıplak. O kadar. <gasps> Aynaya bakmadan rastgele boyayacağım. Geçiyor günler, çok üzgünüm. Geçiyor akşamlar sessiz. Gitti bir 200-300 tane saç. Aman gitsin, boşver. Ömür bitiyor, saç gitmiş ne olacak? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Biriniz de artık şu kaşlarımı yapın ya. Ulan kaç yıldır buradayım. Bir tane adam gibi kuaför muaför çıkıp abla gel de ben yapayım ya, para senin köpeğin olsun demedi. Millete estetik yapıyorlar, dudak. Her yer bana gelince abla bizim dükkanı da tanıtsana ya yolda. Ne tanıtacağım ya, ben fenomen değilim ya. Ben çöp videosu atıyorum.
Böyle çocuk kakası, ay çocuk şeyi gibi olacak arkadaşlar. Ben önce şuradan beyazlarımdan başlayayım. Beyaz kapatma özelliği çokmuş. Bakalım kapatıyor mu? Siz isterseniz aşağıdan başlayın. Fark etmez benim için, hava hoş. Saç sizin saçınız. Bana bir şey olmaz. <laughs> Bana girer. Sonra kalanlarını koluma süreceğim. Kollarım da simsiyah. Olsun. Kaşlarım olsaydı kaşlarımı da tabii sarartırdım ama kaşlarım yok ya hani. Kaşlarım döküldü bu arada beynimdeki kisten dolayı. Kullandığım ilaçlardan dolayı o arada. Yoksa kaş yaptırmak için kaş yapmadım. Kaşlarım yok ama şurada bir altta bir sıra dizi var. Aman size ne varsa var. Zaten amaç dipleri boyamak. Kızım. <laughs> Nasıl bakıyor bana bu manyak karı gene ne yapıyor diye. Benim küçük kız. Canım kendim. Saçlar da benim gibi. İnatçı. Herhalde olmuştur değil mi lan? Sonuç ne çıkacak hiç merak etmiyorum açıkçası. Neyini merak edeyim yani. Neyinden korkayım kışın. Mirza gel. Mirza'nın kuduruk sesi geliyor da.
Böyle deli deli hareketler yaptığıma bakmayın. Aslında çok akıllı bir karıyım. Öyle arada bir deliriyorum ama o da normaldir. Bazıları çok şeyi hak ediyor ama yapmayacağım. <laughs> Benden başka uğraşacak kimsesi olmayanlar var zavallılar. Acıyorum. Ana yok, baba yok, sevgisizler. Ne yapsın o da diye Figen ve Figen'in çevresiyle uğraşayım ama boşuna uğraşıyorsun. Ne kadar değersiz olduğunu hissettin değil mi? Adı bende saklı. Beyazların olduğu yere gidip gelip arada bir şöyle yoğunca süreceğim. Şu sakallarıma da süreyim biraz sararsınlar. Geçiyor günler çok üzgünüm. Bu çok kalın oldu. Bu iyi. Sol elimle de boyayamıyorum ki. Yok, bu sol elle boyayamıyorum. Bu sağ elim. Geçiyor akşamlar sessiz. Geceyi yırtar yalnızlığım, güneşi yakarım sensiz. Ay burada yara vardı ama neyse. Aa evet, yara yandı. Neyse. Bunları da göstereyim. Uçlara gelmiş. Neyse. Kız gitme gitme. Aha, buldum. Anamın sesinden uyanıyorsun. Anamın sesiyle yatıyorum. Onunla kalkıyorum.
Ellerimin uçlarıyla da yediriyorum. Girmeyen yerler olursa her yerden çapraz çupraz gireceğim. Girir. Bu nereden takıldı ya? Yanarım, yanarım, yanmam. Çapraz çapraz gireceğim. Sağ sol. Ay yeterli, çok güzel oldu bence. Şimdi şöyle diplere, parmaklarına da bak bakayım, kuru yer hissediyor musun? Ben dip boyayacağım. Önemli değil. Turuncu da olabilir. İnce olan yerler çabuk açıldığı için buralara sonradan başlıyorum. Bunlar dökülen saçlar, tüy tüy yerine çıkanlar. Al sana abla saç boya videosu. Ay çay gitti. Ay, soğumuşsun. Ben de soğudum hayattan. Bir yapışma be ya. Şöyle tüylerimi tekrar sarartıyorum. Saat 12.25. 5, 10, 15-20 dakika yeter, çeyrek kala. Ben gene de arada bir renklerini kontrol ederim. Ben yüzümdeki tüyleri hiçbir zaman almadım. Daldırmam da. Hiç manikür yapmaya da gitmedim. Yaptırmadım da. Tırnak tırnak diyorsunuz yani, o bakımdan dedim. Çok da taranmaz bu. Uçlara fazla gitmesin.
Gene şöyle kaldırıp kaldırıp aralara süreyim. Bayağı var çünkü. Bir tane boya benim bu kadar saçımın dibine yetiyor yani. Ha, kollarıma da sürecektim. Eşitsizlik olursa da olsun çünkü önemli değil. Açma işlemi yapmıyorum. Şaka yaptım, yalan. <laughs> Ya acıyor tabii ya, ne yalanı. Ayrılmam, sarılırım hayallere. Ayrılmam. Ay müzik açılmıyor değil mi YouTube'dakiler? Yoksa ben şimdiye kadar müzik dinleyerek yapardım. Verirdim ilahinin gözüne gözüne ama YouTube videolarında yasak. <laughs> TikTok'ta da saçma sapan her şey yasak aslında. Her boku ye serbestsin TikTok'ta. Şarkı paylaş. Cinsellik ve taciz uyandıran şeyler diyor. <laughs> Salak salak. Şurayı artık güzel bir denetleseler iyi olur. Bence yeterli. Kalanları da kollarımızı, tüylerimizi, her yerimizi o şey hariç sarartıyoruz. Orayı sarartamayız. Kaşlarımızı. Bu kadar. Kaş açma, tüy açma işlemi de bunlarla, açıcılarla yapılıyor. Al işte bu kadar basit. Kocanı kurtardım 5-10 bin liralık saç boyamasından. Kocana kuaförde yaptırdım deyip kendin yapabilirsin. Çok da yani bir esprisi yok saç boyamanın. Görmediğim için emin olamadığım yerler var. <laughs> Ben zaten bu hayatta hiçbir şeyden emin değilim ki saç boyasam mı? İşte dedin takıldım sana. O an yazıldım hesabına. Yok annesi babası derken kaçırdım ben erken erken. Şu orta çizgilerden de yapayım da. Benim de bir canım var. Ben de insanım. Hay. Bip bip bip. 80 günde devri alem neden değişsin böyle kan. Sen böyle değildin, olanlar oldu. Of, benim saçlarımın dibinde egzamalar var ya. Siz yapmayın varsa eğer yanarsınız. Ben alışkınım yanmaya. Sıkıntı yok.
Koyu bir işlem yapıyorsanız önce buralarınıza saç kremi sürüyorsunuz. Eğer koyu renk yapacaksanız. Ve ilk yıkamayı saç kremiyle yapıyorsunuz. Koyu renk boyayan karılar, erkekler size diyorum. Ben şimdi sarı yapıyorum. Açık renk. Ben normal şampuanla yıkayabilirim. Ama koyu renk yapıyorsanız normal şampuanla değil, ilk yıkamayı kremle yapın. Boyanız daha uzun süre kalıyor. Yani biz kuaförlük kursuna giderken öğrettikleri şeylerden biri. Not mu diyeyim, dipnot mu? İşte ondan koyu renk saç şampuanla yıkanmaz. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaşmadıysak yıkayın. Gidin bol bol saç boyayın. Ayda 2 kere boyamak yerine 2 ayda bir kere boyarsın. Ayrıca her ay saç boyanmaz bu arada. Saçlarınızın dibi o yüzden yanıyor. Her dakika az dibi geldi, ay beyaz çıktı falan. Ya geçici boyalar var. Onlarla toz atın işte oraya. Ne yapıyorsanız yapın, bana ne ya. Saç boyanmaz işte. Bitti. Ay! Bir de 75 kiloyum. Kalkamıyorum. Göt büyük biliyor musun? Gidelim bakalım ne oluyor. Nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Sonucunu da paylaşayım mı? Aa, 20 dakikada boyamışım, yapmışım her işi. Tamam. Kolları açtım. Oradan siyah gibi görünse de siyah değiller. Şu anda ıslaklar. Gayet sarı sarı parlıyorlar. Şu anda diplerde de bu kadar bir açılma var. Yani bana bu yeterli aslında. Yıkayabilirim aslında. 5, 10, 15, 20 dakika olmuş. Bir 5 dakika çay içeyim, yıkayayım. <clears throat> Geleyim mi? <laughs> Sonuç. Ben sonucu valla beğendim. Dur size de göstereyim. Aynadan görünüyor mu? Zaten çok da bir şey beklenmez. Sarı. İşte saçlarımın arkasında. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Çok büyük bir değişim olmadı ama rengi kırıldı mı? Evet, biraz turunculuk oldu çünkü sarı. Dur ben size ışıkta göstereyim. Koy benim yerime, çalıyor eteklerim gene zil. Bedelini ödedim. <laughs> Ruj da sürdüm biraz. Saçlarımın burasıyla 10 numara platinle boyadım. Onunla aynı oldu. Yani siyahlık gitti, sadece bu. Biraz da fön çektim. Arkadan şöyle bir bütünleyeyim. Güzel mi?
Bence bir şampuan reklamı almam <laughs> lazım. Birkaç gün sonra da pirinç suyunu sürerim. Olur biter. Bu kadar kızlar. Ay Allah'a şükür. Bu da bitti. Şimdi bir Yasin okuyalım. Kombin bana ait. Şu tişört için bana neler söylemişlerdi çöpten bulduğum halde. Eldivenlerimle uyumu. <laughs> Canım kendim ya. Aferin kız sana. Yırttın gene. Açılırsa daha güzel olur da çok da açmak istemiyorum ya. Bunu da bitirdik Allah'a şükür. Saçlar bana ait. Çıt çıt kıt kıt pıt pıt tık tık hiçbir şey yok. Maşallah deyin. İndirimden aldığım boya. Yeter çok bile. Hadi görüşürüz karılar. Biraz yatayım Yasin okuyayım. Çünkü gerçekten iliklerim bile hissetmiyorum. Öptüm karılar. Hayırlı cumalar.